Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi dostlar biraz buradan moss alacağım. Şurası, şu moslar baya böyle bir geliştiler. Aslında şuradaki mosları da budamam lazım. Ondan sonra onları da budayacağım ama onları bir yere koyamayacağım. Onun için çok kısa bir zaman daha onlar beklesin. Ama bunların da hani budama zamanı geçti bile. Bunu biraz budayım. Hani budamaktan biraz buradan kopartacağım ve elimde ufak böyle bir kütük var. Ona saracağım. Onu da kullanmış olacağım. İlk önce şurada şu garipleri şuradan bir alayım. Bunları çok önce buraya koymuştum. Koyacak yer yoktu hani o zamanlar. Ama bunu buradan böyle çıkartırsam çok kötü olacak. Şu ufak ufak bunlardan alayım. Bundan sonra ona bakacağım. Şuradan biraz kopacaktır bu. Diğer mosu ayıralım. Şöyle kenarıya. Şuralar fazla. Ya aslında makasla budasam daha iyi de. Ama şöyle bir durum var. Bu sefer her yere dağılıyorlar. Hadi ya çık. Hani koparmak da istemiyorum. Koparsa bu sefer tutunması çok daha uzun sürecek. En azından biraz köklü çıksa. Aşağıda misineye mi bağladım ben acaba onu ya? Oo, burası komple çıkıyor. Zaten kopacak yani belli. Aslında bu böyle çıktı, <laughs> şöyle kalsın o zaman. Hiç bunu bozmayalım. Bir tane de şurada var. Bunu biliyorum misineye takmıştım. Hemen öyle bu tarafa doğru.
Tamam, bunu düzgün bir şekilde çıkartabildim. Ama bu burada kalsın. Burayı da açtık. Misineden kopunca takması, hani oraya bir daha yapamıyoruz. Of of, arka tarafa çok gitmiş. Arka taraftan biraz böyle da bu taraftan fazla dağıtmadan, çünkü bu sefer her yere dağılıyor. Toplaması da çok sıkıntı oluyor. Mesela şuradaki moslar hep buradan budayıp ufak ufak parçalarla parçaların dağıldığı moslar. Bunu da şöyle göstereyim. Bakın ne kadar nerelere gitmiş artık. Bunları işte akvaryumu bozacağız. Bunu da her videoda söylüyorum. Bozacağız diye hiç dikkat etmediğim. Hadi bugün hadi yarın galiba bu iş biraz askıya alınacak. Her neyse. Şimdi yeterince alınmadık. Biraz daha alayım. Bilerek arka taraftan <laughs> alıyorum ki ön taraf bozuk durmasın. Ama arka tarafa da çok güzel şey yapmış. Yok, başka yok. Mesela şöyle bir parça kaldı. Bu böyle oralarda tuhaf tuhaf büyüyor. Gerçi hani artık büyüse bile büyüyecek yeri kalmamış da. Ama şu aslında şuradan şöyle bir öbek koparmak lazım ama şey yapamıyorum. Hani açılır diye. Çünkü birden kopar diye cesaret edemiyorum ama şöyle üstten hani böyle çok sert tutunan bir zaten moss çeşidi değil. Neyse bu kadar yeter. Olmadı bir daha. Yani kullanacağım şey zaten ufak. Baktık olmuyor. Yine şey yaparız. Yani büyük bir ihtimal bakın bakın. Görüyor musunuz? Bu hep böyle kırpıntılarla orada büyüyen. Şimdi bir de arka tarafta göremiyorum da. Bunu hiç ayıklamayayım. Direkt paludariumun içine atayım. Böyle takılsın burada.
Daha olmadı. Daha sonra onu yine ayıklarız. Yine şöyle bir son kontrol. Sadece bu ne ya? He, buraya ektiğimiz onlar tutmadılar. Karanlıkta kaldı çünkü. Onları da aklıma gelmişken çıkartayım. Şey yapayım. Diğer akvaryuma. Orada gölgede kaldılar. Rotalalar yüzünden. Bu arada da bu ne? Ha, şeymiş. Yine ekeyim. Başka elime gelmiyor. Ayrı bir bitki. Ha, tamam. Bir daha kontrol. Son kontrol. Neyse. Sarmaya başlayalım.
Evet dostlar. Şimdilik yani sadece görünmesi açısından böyle bir akvaryuma koydum. Normalde bu tabi burada durmayacak. Bundan sonra bunu paludarium'a alacağım şimdilik. Ama burada bir görünmesi açısından bu şekilde buraya koyayım dedim. Paludarium biraz daha karanlık. Ama bunun için ışığı yetecektir yani. Çünkü orada da yine aynı şekilde bu mostan var. Ve diğer bitkiler var. Bu şekilde yapmış olduk. Daha sonraki kullanacağım şeylerde direkt hazır sarılmış bir kütüğüm olacak. Moss'u kullanabileceğim yani. Bu şekilde. Şimdi bir de bunları budayacağım. Ama bakalım, aslında şimdi bile budamak pek canım istemiyor çünkü her taraf karışacak. Ama sırada yani o var. Neyse şimdilik bu kadar. Güzel de bir sarım oldu. Şöyle. Çünkü sürekli şu şekilde kullanacağım. Şuradakiler de açıkta kalsın. Daha bir veya şunlar falan böyle bir hoş bir görüntüsü olsun istedim. İnşallah daha böyle coştuğunda yine bunu çeker sizlere gösteririm. Neyse şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.